Başla.
Ne yapıyoruz abi?
Hı.
Nereye atlıyor?
Nerede?
Şurası iyi bak, benim işaretlediğim yer.
Bir bak bakayım buradan YouTube'dan Game Loops'a bir bak bakayım.
Değil mi?
Tamam.
Var.
Canlı yayın açtım ya. Bak geldi bana bildiri canlı yayın diye.
İşaretledim abi, atla. Atla abi, neyse geçtim. Gelen yok herhalde. Aa, sağda bir takım.
Hı. Niye bu?
Abi tam götümüzde bir tane takım var, bilgin olsun.
Ne alaka bu?
Aynen. Eski oğlum, kapak resmi eski ya. Öyle kalmış.
Hı, kaldırsın baba.
Nereye iniyor abi?
Karşıya karşıya adam oraya indi, biz de buraya alak. Onlar arkaya düştü, arkadaki eve.
Abi o önümüzde biri var abi.
Tamam. Ha, o da hangara geliyor.
Baba şey geldi baba. Biri daha geldi.
Ha, merhaba yazıyor. Hülya oğlum annen lan.
Baba yok emekli penguen diye biri daha gelmiş.
Abi önünde biri var ha.
Hoş gelmiş.
Tamam. Hani nerede? Yana kaçmış olabilir bu. Burada değil. Ay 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 ay. İbo karşıda adam, yedim de ben.
Hadi Fatih.
Bombaları atayım dedim, adam rushladı.
Oynuyorum bak oynuyorum.
Yanındaki kim?
Ben sol taraftan bekliyorum.
Yanındaki kim diyor. Bana mı diyor Ali, senin arkadaşların evvelki. Emekçi penguen.
Emekli penguen. Ben de bilmiyorum.
Abi arkada. Arkada.
Benim yeleğim de yokmuş. Varmış yeleğim de neyim yok lan. Gel İbo koşak.
Ön taraftan bakıyorum.
Gel koşak buradan ikimiz aynı anda gel.
Dur bekle abi, benim canım yok ha tarafım.
Tamam. Sağa kaçtı sanki.
Koş dediğimde ben gireceğim.
Sağ arka lan, şu taraf lan. Allah'ım ya Rabbim ya.
İşler attı ya. Canımız yok bir de abi.
He ya, hiçbir şeyimiz yok. Bu silah da tekli sıkıyor.
Bendeki de tekli.
Neyse dur, ilk el bir şey olmaz.
Ciğer
Ya abi de hadi tam bak. Kızımızı almışız.
He.
Ya ben sevmiyorum ya.
Abi bu elbiseyi niye değiştirdin sen?
Ha?
Hadi diyorum.
Hı. Abi mi?
Baba 3 kişi.
Aleykümselam aleykümselam ha?
Bundan
3 kişi.
yani şey de götüreceğim.
Baba söyle.
Bunu dışarıda alsak olur, yemin ederim. 500'den aşağı değil.
Kapak resmini değiştiririm ya. Kapak resmi alakasız olmuş.
Ne? Bizim mi? Yoksa her şey.
Hı.
En az. Elektriğiniz ne kadardı? Paketler? Bedava. Kim?
İbrahim Bey falan Hatice görüntülü.
Ve aç aç. Oğlum, ne yapıyorsunuz hacı? Ne yapıyorsun ammi? Zeyn ammi elhamdülillah. Sen nasılsın? İyisin inşallah. Ha? Ne yapıyorsun Mehmet? İyi ya, hiç sorma ya. Allah Allah, yapacak bir şey yok. Vallahi elhamdülillah ammi, uğraş yok.
Babam canlı yayın mı çekiyor?
Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hmm.
İyi iyi.
Canlı yayın.
Agafi geliyor şimdi, geliyor Agafi.
Sen de canlı yayına çık.
Ben gözükmüyorum da.
Hayır.
Burada oğlum, görmüyor musun?
Ha.
<laughs>
Hı?
Takılıyorum valla. Kerim abi, ne sen Kerim abi.
Lan <laughs> ben de çocuklara dalmışım. Lan nereye gidiyor bu?
Eyvallah hacı abi. Aç Hatice aç ammi.
Allah'a emanet olun.
Oğlum tuş takıldı lan. Ha?
Merhaba ammi.
Allah'ım tuş takıldı. Neyse şuraya gidelim.
Şöyle.
Ters gittik.
Merhaba amma.
Maşallah.
Kerim abi karşı hangarlara gidelim.
Öyle yapıyor zaten ya.
Vallahi
Gelen yok zaten.
Kimse var lan. O 1 2 3 takım var İbo.
3 takım.
Tamam buraya kimse gelmiyor.
Aynen.
Hepsi öbür tarafa gitti. Sen sağdakini al, soldaki benim hangarın. Öbürüne git. Bunu elleme.
Tamam sağ.
Öyle yapma Emir, öyle yapma.
Hı.
güzel. Yani.
Ben PUBG.
Valla berdi amma.
Berdi buz vel mu bes berdi.
Aynen. Berdi bu. Ben
Yarın.
Vazgeçtim.
Ya değişti.
8-5 mi çalışıyor diyor sana?
Değişmedi mi?
Yok.
Değişmemiş ama.
Lan.
Ma حدثنا.
Şofel Bey, Şofel Bey.
Bir dakika. İyi.
Lan.
Soğuktan ve soğuktan. Eyvallah. 2 dakika.
Baba ama bu 7'den
<laughs>
Gösterdim mi daha önceden İbo?
sayıyor.
Ne?
Yerden.
Sen
Lan oğlum niye bunu açıp duruyorum Allah'ım ya, çıldıracağım ha. Kafamda kas yok mu lan? Onu kasla karıştırıyorum, görüyor musun kafamdakini? Tamam ya.
Yelek 3 abi.
3 2.
Ne yapıyoruz abi?
Gel oynayak. Gel oynayak. En soldan gidek, oradan oynayak. Ne oldu lan? Pink mi geldi?
Hadi buraya gel.
Bir dakika amcam. علمي bu.
Almi.
علم؟
Almi.
Bence معلم.
Almi vali. Ya عارف يا ولي قبلك يا عارف.
Ha tamam o zaman 11.000. <laughs>
Bedava bedava مو زين.
C, S.
Ha hacı. Ha? Var dayı var vallahi var. Çok güzel mangallık yer var. Gel gel bu mangallık yer var. Dayı ters zaman ters zaman savaşın içindeyiz.
Amca gel.
Baba sesi uygulanıyor mu?
Amca boş gelme ha.
Hı?
Sesi.
Kerim abi kar 98 var ha.
Ee, var var benim.
İyi.
Eyvallah güzel olur. Gelirken dolu gel.
Oy.
Ne görüşürüz Şofini. Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Şu anda telefon
Görüşürüz İbrahim hadi Allah'a
Görüşürüz.
sesi uygulamıştı.
emanet.
İbo gel yaklaş İbo.
Geldim abi. Biraz kediye ver vali.
Ya
Anam şey coğanı. Kediye versen ölmezsin.
her gün ev toplu, yemin ederim. Bugün
İyi.
Ne yapıyorsun lan? Şarkı mı söylüyorsun?
Vali.
Uçak nerede lan? Hadi gel bir oynayak adamlara doğru lan. Ben adam da göremedim ha.
Abi düştüm.
Tamam aşağı ineceğiz zaten.
Adamlar bir çıkarsa bir çıkacak valla, çok süper.
Ben adam da görmedim ha.
Abi 3-4 kişi adam var şu an.
Buralar lootlanmamış lan. Enerji içeceğim hiç yok lan. Oha ben de diyorum niye bir şey alamıyorum. Üstüm çok dolu. Oy. İbo! İbo!
Geldim abi, geldim aga.
Lan ne geldi mi İbo ya? Adamlar ikisi karşıma çıktı. Nereye bakacağımı şaşırdım lan.
Hadi ya.
İkisi karşıma çıktı. İkisi.
İbo, babu.
Adamlar bizi görmüş, bizi oynamış ikisi de.
İyi.
Abi kulaklık yok sende işte. Sıkıntı orada ha. Duymuyorsun. İlla ben seni çağıracağım. İlla İbo gel.
Vallahi abi bak. İki el oldu. İki el oldu. Hiç güzel oynamıyor.
İbo ben seni oynatıyorum. Sen oynamıyorsun ki zaten.
İşte ben oynat artık abi. Benim baba.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Sesin geliyor mu?
Geliyor.
Sesin gitti ha senin.
Ya buradayım, konuşmuyorum ki. Sesim gelsin.
Aynen. Kerim abi altımızda veya yukarımızda bir internet var. Türk Telekom.
Hı.
Nasıl patlatırız bunun şifresini?
Yani eskisi gibi kolay değil ya.
Olmazsa Wi-Fi'sini kullanmak için Gullu aylık alsan 300 milyon Wi-Fi'ni kullanacağım.
Çüş lan 300 milyon ne kadar ki?
Ne?
İnternet ne kadar? Zaten 600 milyon.
Ne işte Gullu internetini kullanayım. Bizde tam çekiyor full.
Söyle. Power Grid'e gidiyor ha.
Abi. Hadi bismillah. Bu sefer kendimizi verelim.
Arkadaki hangara gidelim ha, işaretlediğim.
Tamam abi, köşeleyeceğiz yani.
Hmm.
Tamam.
Bir takım var.
Süper. Bunları da yiyemesek bize ayıp olsun.
Adamla havada çarpışıyorduk lan.
Abi hangi hangar?
İşaretlediğim hangarı bu.
Biri girdi oraya, bilgin olsun.
Ben silah bakıyorum.
Biri girdi oraya.
Oo.
Pompalı bir de ya.
Hayır sen elinde bir şey yok. Niye adam üstüne koştun?
Üstüne koşmadım ki.
Ne yaptın? Adam oradaydı zaten.
Sen yanına geldi ya adam, ben arkasından dolanıp silah bakmaya gittim. Yakışmadı abi. Şey oldu. Şuna gülek
Gözdeydi.
İlk başta bayağı hızlı koştuk. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer.
<laughs>
<laughs> Seyrek düşmeye başladı abi.
Aynen aynen. Aynen. Yayını kapatıyorum da rezil olduk. <laughs>
İyi, tabii. Biraz önce şey yapmıyorlar. Hadi iyi oynarız. Yayını kapat.